Türkiye'mizin bir Alevi Sünni, Kürt Türk, laik anti laik, efendim gibi bir meselesi yok. Türkiye'nin 300 yıldır bir meselesi var. Boğaz'daki aşiret ile kurucu Müslüman Türk arasındaki kavga. Bunun dışındaki diğerlerinin tamamı suni kavgadır. Nitekim Sayın Tan dedi ki Kürtler memnun değil dedi. Ama bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki 100 en büyük 100 zenginin 55'i Kürt kökenlidir. Demek ki bu ülkede bir Kürt ayrımcılığı falan yok. Diğer meseleye gelince hemen ifade edeyim. İstanbul'umuzdaki ulaşım hemen hemen Kürt kardeşlerimizin elinde. Hiç de bir şikayetim yok. WikiLeaks belgeselinde, İngilizce metinlerinde, Mossad'a atfen yayınlanan belgede Türkiye'de 70 cemaat ve tarikatın Mossad tarafından finanse edildiği var. Bir başkası bu Ramazan'da değil, bir önceki Ramazan'da CNN Türk'te bir kişi çıktı, Mesnevi Kur'an'ın özetidir dedi. Böyle yere düşecektim. Yani bir insan Mesnevi Kur'an'ın özeti nasıl diyebilir? Artı yıl 1998. Kanada'nın Vancouver şehrinde British Columbia Üniversitesi'ndeyim. Evinde kaldığım bir Güney Afrika kökenli aile var. Çorbada ne kadar tuzum var bilemem ki, ben bunları dile getirmek istemem ama 10 yaşından beri orucunu hiç yememiş, Amerika'ya giderken 29 saat oruç tutmuş, kolay kolay cuma namazını kaçırmayan bir hoca olarak söylüyorum. Böyle bir ailenin çocuğuyum. Çorbada ne kadar tuzum var bilemem ama bu aile Müslüman oldu. Yani evlerinde kaldığım Kanadalı, Güney Afrika kökenli bir gün dedi ki, Mr. Kurt dedi, bir Türk şeyh geliyormuş dedi. Beraber gidelim mi bir cumartesi günü? Olur dedim. İsmini vermeyeyim, spekülasyon olmasın. Öldü. İyi hoş, benzer şeyleri Sabah gazetesinde de adam beyan etmiş. Bir cumartesi gün gittik. Nakşiliğin Halidi koluna mensup, yanında 6 tane güzel İngiliz kızı. Kızların gözü felfecir okuyor. Anlaşılıyor ki MI6'nın elemanları, kızlar çünkü çok zeki tipler. Oturduk dinliyoruz. Sakalını sıvazladı. Şimdi dedik aziz müminler size bir Çok önemli bilgi vereceğim dedi. Aynen böyle. Siz dedi, biliyor musunuz ki dedi, İngiliz kraliyet ailesi Hazreti Peygamber'in soyundandır dedi. Kulaklarımla duydum, gözümle gördüm. Kulaklarımla duydum, gözümle gördüm.
Şeyh Nazım Kıbrisi'nin şeyleri.
Neyse ben isim vermiyorum.
Hayır verin. Yani bunlar bir şey değil.
Spekülasyona sebep olmak istemiyorum Sayın Tan.
Ama hayır spekülasyon da önemli bir iddiadır.
Evet.
İsim de verin.
Ondan sonra
Yani basına düştü bunlar bütün şeyler çıktı.
ben gördüğümü anlatıyorum, basındakini değil.
Evet. Evet.
Efendim, bunun üzerine bu 2019'un yazında İngiliz gazetesi İngiliz kraliyet ailesinin 66. göbekten Hazreti Peygamber'in soyundan geldiğini yazdı. Bakın İslam'a nasıl bir operasyon çekiliyor. Nereden? Cemaat ve tarikatlar üzerinden. Şimdi sonra biraz daha söyledi, söyledi, söyledi. Şimdi dedi çok daha mühim bir sır vereceğim size dedi. Siz dedi biliyor musunuz ki dedi Prens Charles doğuştan sünnetli ve Müslümandır dedi.
Kim demiş hocam?
Prens Charles doğuştan sünnetli ve Müslümandır dedi.
Nazım Kıbrisi'nin.
Gerçekten bunu dedi mi ya?
Şimdi yanımdaki beraber gittiğimiz hanımefendiye, yaşlı Bibi diye, Bibi dedim kalk gidelim, ben daha fazla dayanamıyorum. Çünkü bu Prens Charles'ın donunu indirmiş bakmış dedim. Şimdi bu ülkede Hitler'i Haydar yapan Müslüman cemaatler, Peron'un gıyabi cenaze namazını kılanlar, ama size önemli bir şey söyleyeyim. ABD Savunma Bakanı William Cohen 28 Nisan 1997'de Georgia Üniversitesi'nde Senatör Sam Nunn'ın tertiplediği bir konferansta aynen şunu diyor. Sadece İslami tarikatlar anlamında söylemiyorum. Tarikatlar bazı ülkelerin vurucu gücüdür diyor. Bugün baktığımızda elbette Allah yoluna hizmet eden kadın para ki Kuşadalı İbrahim Efendi'nin külliyesi Aksaray'daki yanıyor. Padişah yeniden yaptıralım diyor. Bunun üzerine Kuşadalı İbrahim diyor ki Şevketlim artık tarikat ve bu tür merkezler İslam'a hizmet yeri değildir diyor. Ve yaptırmıyor. Bugün de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı benim kimliğimi oluşturan, ben neticede bir Müslüman Türk evladıyım. Ama benim dinimi istismar ederek benim dinime operasyon çeken yabancı servisler tarafından beslenen ama plazalara çıkarılmış tarikatlar vallahi de var, billahi de var, tillahi de var.